Kadınlar duygularını çoğu zaman sözcüklerden çok davranışlarıyla ifade ederler. Ancak bazen sorular da bir kadının hislerini ele veren en büyük ipuçları olabilir. Eğer bir kadın size belirli sorular soruyorsa, bu sadece arkadaşça bir ilgi değil, çok daha derin bir şeyin göstergesi olabilir. Kadın psikolojisini anlamak, onların hangi sorularla aslında ne demek istediklerini çözmek, ilişkilerde size büyük bir avantaj sağlayacaktır. Bugün bir kadının ilgisini ele veren bazı kritik soruları ve onların ardında yatan gerçek anlamları inceleyeceğiz. Eğer bir kadın size bu soruları soruyorsa, sizi yalnızca bir arkadaş olarak görmüyor olabilir. Kadınlar ilgi gösterirken nasıl davranır? Kadınlar genellikle hoşlandıkları erkeklere karşı doğrudan duygularını ifade etmekten kaçınırlar. Bunun yerine dolaylı yollarla ilgi gösterirler. Göz teması kurarlar. Sizinle konuşurken daha fazla gülümserler ve en önemlisi size özel sorular yöneltirler. Çünkü insanlar yalnızca önemsedikleri kişiler hakkında daha fazla bilgi edinmek ister. Eğer bir kadın size bazı özel sorular yöneltiyorsa, bu onun size karşı duyduğu ilgiyi gösteriyor olabilir. Ancak burada önemli olan bu soruları doğru anlamak ve ona uygun şekilde tepki vermektir. İşte kadınların ilgi duyduklarında sordukları en yaygın sorular ve bunların arkasındaki gerçek mesajlar. Birinci soru, ne zaman tekrar görüşeceğiz? Bir kadın sizinle vakit geçirmekten keyif alıyorsa, sizinle bir sonraki buluşmayı dört gözle bekler. Ancak bunu doğrudan seni tekrar görmek istiyorum şeklinde söylemek yerine daha dolaylı bir soru sorar. Eğer bir kadın sizden hoşlanmıyorsa sizinle yeniden buluşmak için bir çaba sarf etmez. Ama bu soruyu soruyorsa sizinle daha fazla zaman geçirmek istediğini anlayabilirsiniz. Bu noktada eğer siz de ondan hoşlanıyorsanız ona net bir tarih verebilirsiniz. Ancak ilginiz yoksa belirsiz yanıtlar vermek yerine nazikçe iletişimi azaltabilirsiniz. İkinci soru, şu an hayatında biri var mı? Bu soru, neredeyse her zaman ilgiyi gösteren güçlü bir işarettir. Bir kadın sizden hoşlanıyorsa, sizin hayatınızda biri olup olmadığını merak eder. Çünkü kimse ilgisini çekmeyen birinin ilişkisel durumuyla ilgilenmez. Eğer bu soruyu doğrudan sormuyorsa bile, sosyal medyanızdan veya arkadaşlarınız aracılığıyla hayatınızda biri olup olmadığını öğrenmeye çalışabilir. Eğer onun ilgisine olumlu bir yanıt vermek istiyorsanız, konuşmayı daha samimi hale getirerek ilişkiniz hakkında detaylar paylaşabilirsiniz. Üçüncü soru, bir kadında ne ararsın? Bu, bir kadının sizi anlamaya ve beklentilerinizi öğrenmeye çalıştığını gösteren en önemli sorulardan biridir. Eğer sadece arkadaş olarak görseydi, sizin ideal kadın tipinizi merak etmezdi. Ancak hoşlandığı biri için onun gözündeki ideal kadın olup olmadığını öğrenmek ister. Bu soruya vereceğiniz yanıt çok önemli. Çünkü eğer onu yanlış yönlendirirseniz, size uygun olmadığını düşünerek geri çekilebilir. Eğer ondan hoşlanıyorsanız, ona dair olumlu özellikleri vurgulayarak ilgisini güçlendirebilirsiniz. Dördüncü soru, çocukken nasıl biriydin?
Kadınlar yalnızca dış görünüşe değil karaktere ve geçmişe de önem verirler. Eğer bir kadın size geçmişinizle ilgili sorular soruyorsa, sizi gerçekten daha derinlemesine tanımak istiyor demektir. Çünkü bir insanın çocukluk dönemi onun karakterini büyük ölçüde şekillendirir. Eğer bir kadın sizin geçmişinizi merak ediyorsa, size dair daha fazla şey öğrenmek istiyordur. Çünkü sizi anlamak ve sizinle duygusal bir bağ kurmak istiyor olabilir. Beşinci soru. Bana mesaj atmadığında neden çok meşgul oluyorsun? Eğer bir kadın sizinle düzenli olarak iletişim kurmak istiyorsa ve sizden bir süre haber alamayınca meraklanıyorsa, bu çok önemli bir işarettir. Bir kadının mesaj atıp atmamanızı önemsemesi, sizinle olan bağını güçlü tutmaya çalıştığını gösterir. Burada dikkat etmeniz gereken şey, onun bu ilgisini nasıl değerlendirdiğinizdir. Eğer ondan hoşlanıyorsanız, onunla daha fazla iletişim kurarak ilgisini karşılıklandırabilirsiniz. Ancak ilgilenmiyorsanız, onun umutlarını boşa çıkarmamak için mesafenizi korumanız gerekir. Altıncı soru. Bu kız kim? Eğer bir kadın sizin çevrenizdeki diğer kadınlarla ilgili sorular soruyorsa, ve ilgisinin açık bir göstergesidir. Çünkü ilgilenmediği bir erkeğin hayatındaki kadınlarla ilgilenmez. Kadınlar hoşlandıkları erkekleri paylaşmak istemezler. Eğer sizi kıskandığını belli ediyorsa, bu çok büyük bir işarettir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta kıskançlığın dozudur. Eğer aşırı kıskanç bir tavır sergiliyorsa, bu ileride ilişkinizde sorunlara yol açabilir. Kadınların sorduğu diğer gizli ilgili sorular. Kadınlar bazen daha dolaylı sorular sorarak ilgilerini belli ederler. İşte dikkat etmeniz gereken bazı ek sorular. Nasıl bir hayat yaşamak istiyorsun? Geleceğinizi merak ediyor ve sizinle uyumlu olup olmadığını anlamaya çalışıyor olabilir. En büyük hayalin nedir? Sizi daha derinden tanımaya çalışıyor. Birlikte gitmek isteyeceğin en güzel yer neresi olur? Birlikte zaman geçirmeyi düşündüğünü gösterir. Bu soruların her biri, kadının size ilgisini dolaylı yoldan ifade etme biçimlerinden biridir. Sonuç: eğer bu sorular soruluyorsa sadece arkadaş değilsiniz. Bir kadın size bu tür sorular soruyorsa sizi sadece arkadaş olarak görmüyor olabilir. Ancak burada önemli olan sizin ona karşı olan hislerinizdir. Eğer siz de ondan hoşlanıyorsanız onun ilgisine karşılık vererek daha derin bir bağ kurabilirsiniz. Ancak eğer ilginiz yoksa ona yanlış sinyaller vermemek için mesafenizi korumanız gerekir. Kadın psikolojisini anlamak, ilişkilerde sizi her zaman bir adım öne çıkarır. Kadınların size gönderdiği bu gizli işaretleri doğru okuyarak sizin için en doğru kararı verebilirsiniz. Daha fazla içerik için abone ol, izlemede kal.